Evet, selamlar herkese. Ben Deniz. Bugün Minecraft'ta görmüş olduğunuz gibi Skywars oynuyoruz. Abi şimdilik bak. Bugünkü konum ne biliyor musunuz? Sen düşer misin? Düş lütfen lütfen. Lütfen ama helalsin. Çok iyisin. Şimdi bugünkü konumuz bu texture pack olacak. Şimdi şöyle bir güzel gideceğim abi şu tarafa doğru. Bunu buraya koyacağım, aldım. Sen, sen ama çok manyak bir adama benziyorsun ama ben seni şöyle bir aşağı atarsam çok güzel olur. Tamam. Setimiz yoktu ama adamı da güzel bir şekilde aşağıya attık. Yani bu şekilde setimiz yoksa bile aşağıya atarak öldürebilirsiniz. Bu arada şunu da alayım ben. Her şeyi almak istiyorum abi açıkçası. Şşş, şşş. Sen benimle gelme. Onlar orada bir fight ediyor. Bir şeyler yapıyorlar. Ya benim açıkçası setim çok kötü. Şuradaki elemana gideceğim. Ha. Ben seni aşağıya atamam. Biliyorum. Şöyle bir şey denesem. Olmadı yaptığım şey ama aşağıya da attık, tamam.
Hello, motherfucker.
Evet, ikinci parttan devam ediyoruz. Bu arada şunu da bir söylemek istiyorum. Ee, ne yapacağız, ne edeceğiz? Bu peki yapmak, almak, yani bu peki indirebilmek için ne yapmamız lazım? Aşağıda bir bağlantı verecek misin vesaire vesaire diye sorulara da şöyle bir yanıt vereyim. Şu anlık yok. Şu anlık bir indirmenin bir yolu yok. Henüz bir atmadık yani. Henüz. Yani şu an çünkü blokları falan filan bize ait değil, Huahwi'ye ait. Ee, bu Huahwi'ye ait olduğu için de bloklar haliyle atamıyorum. Yani at, atarım aslında ama yani blokları da ben kendim yapmak istiyorum ve şu eleman kaşınıyor ya. Evet, şimdi şuradaki bir eleman var. Buna gitsek mi? Şşş. Gel abi, zaten canın nasıl senin? Evet, yaktık. Oh, oh, güzel de bir rektimizi de attık, tamam. Yani dediğim gibi texture pack oynatıyor. Güzel bir texture pack. Şunu da kapatabilir miyiz? Tamam, kapattık abi güzel bir şekilde. Şuradan bakacağım, regen. Güzel. Yani bakın mesela şu okları vesaire biz kendimiz boyadık, yaptık. Şu işte atışı, bak şu sarı yanmasını falan filan hepsini biz ayarladık. O yüzden de hani şunu istiyorum ben. Hani herkes ulaşabiliritesi olmasın bence. Hani yani zaten kimse de yok şu anda. Herkes ulaşabilecek. Fakat zamanı gelince şu anda kimse de yok. Sadece Umut ve bende var bunun linkleri. Yani onu da zaten vereceğim. Şu iskeleti alalım. Sonra başımıza dert olmasın. Oku da neden buna kullandığım hakkında hiçbir bilgim yok. Bunlar zaten fight ediyor. Etsinler. Ok çıkmadı. Şu çıktı. O da iş görür. O da iş görür. Çeviklik. Hmm. Şimdi rejeni şöyle alalım. Çevikliği de böyle alalım. Çevikliği şöyle hemen içip hemen ortaya gitmem lazım. O adam öldü zaten abi orada. Kurtuluş yolu yok yani. Hatta şöyle bir şey yapabilir miyiz?
Tamam, bunu biz kestik. Şunu da bir Allah. Abi çok yanlış attık bu arada. Her neyse. Ya zaten setim yok kardeş. Setim yok ki birader. Hani neyin kafası? Evet, yaktık ve evet adam bu şekilde hayata elveda. Şş, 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 şş. Sakin ol, yanarak öl. Hadi bakayım. Bay bay. Evet, ikinci parti kazandık. O zaman üçüncü parta geçelim. Evet, üçüncü parttan devam ediyoruz. Umarım bu partı da güzel bir şekilde başarıyla kazanabiliriz. Bu arada bu benim official, yani official desenim. Şimdi şu arkadaşı bir alırsak iyi olacak da adamın oltası var be. Nasıl alayım? Dur. Bak şimdi bakın oltanın önemi. Evet, görmüş olduğunuz gibi oltanın önemini de sizlere göstermiş oldum. Şimdi şunu alacağım. Bu arada mouse'un sesi çok fazla geliyor olabilir jitter falan filan yaparken. Kusura bakmayın. Ortadaki adamla bir ve bir kaldık. Adam geliyor zaten. Abi git, gelmesen ben geleyim ya. Geldim. Selamünaleyküm. Ya burada da yanmıyordu galiba ateş. Evet, bu elde bu şekilde kazandık arkadaşlar. Yani şimdilik hoşça kalın diyorum. Yarın yeni video gelecek. Ee, hangi saatte gelir falan filan bilmiyorum ama yarın video gelecek, bu kesin. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.